Sesimiz geliyor mu?
Geliyor.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz tekrardan.
Niye bağırıyorsun ya?
Arkadaşlar biz uzun zamandır video atmıyorduk. Neden?
Çünkü ikimiz de ayrı yerde yaşadık.
Şimdi ne yapacağız?
Slime.
Ben hayatımda hiç slime yapmadım. Slime'ın nasıl yapıldığına dair hiçbir fikrim yok ama Kerem bunu çok iyi bilmemekle birlikte biliyor, değil mi? Nasıl yapılıyor? Şimdi bir önce bir bilgi ver slime ile ilgili.
Böyle tıraş köpüğünü sıkıyoruz.
Slime nedir?
Vıcık vıcık bir şey.
Böyle stres topu gibi bir şey mi?
Anlıyorsun. Evet.
Onunla oynayınca ne hissediyorsun?
Dedem annem dedi ki o böyle adamı dövüyorsun gibi bir şeymiş. Dedem de diyor ki böyle vah falan diye bağırıyor. Sonra tükürdü slime'ımıza.
Aa, ne kadar kötü bir dede. <laughs> Evet, şimdi hadi başlayalım. Mona Lisa Stili Jill.
Ben başlamam.
Hı. Şimdi neyle başlıyoruz?
Tıraş köpüğü ama ben sıkamıyorum.
Tıraş köpüğü. Önce anlat sıkmadan önce.
Tıraş köpüğünü sıkıyoruz böyle ama ben sıkmayı bilmiyorum. Eh.
Ne kadar sıkacağımızla ilgili bir bilgin var mı?
Evet. Bu kadar.
Ne kadar? Bitti mi?
Allah. Şimdi bunu sıkıyoruz.
Oha. Ya bu olmazsa?
Bence olur. Ben güveniyorum bize.
Biraz bağırarak söyle de herkes duysun. Ne dedin?
Ben güveniyorum bize.
Evet.
Şimdi şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi karıştıracağız.
Evet. Ben de yapabilir miyim?
Hı hı, karıştırmayı sen yap. Ben güzel karıştıramıyorum.
Oldu mu?
Hı hı.
Çok mu karıştıracağız?
Evet.
Ne kadar?
Mesela birazcık. Ben dur dediğimde sen karıştırmayı bırak.
Biraz tadına bakalım.
Ya ne yapıyor? Azıcık da boraks sıkalım.
Hmm.
Boraks sıkacağız.
Ama şu an mı sıkmamız gerekiyor?
Birazdan.
Bilmiyorum ben. Yemin ederim bilmiyorum.
Birazdan, birazdan.
Belki de şu andır.
Şimdi azıcık sıkalım boraks.
İyi sık bakalım.
Şimdi böyle toplayacağız.
E bu yeşil olmadı ki, beyaz oldu.
Yeşil olacak.
Oha!
Böyle toparlıyor. Aa ne yapıyorsun? Dökülecek.
Lan ne yaptın?
Döktüm. Dökülecek daha.
Emin misin?
Evet eminim ben. Sen yapmayı bilmiyorsun.
Sen yap biraz da ya.
Kolum yoruldu.
Evet.
Ne gülüyorsun acaba?
Sana gülüyorum. Yapayım mı?
Hem de bulbula.
Sen yapacak gibi değilsin ya.
Slime mı?
Hı.
Bence yapacağım ben.
İyi de hiç renk katamadık ki zaten biz buna. Hani bu yemyeşil olacak diye tahmin ediyordum ben. Beyaz oldu. Bir de bunu elimizle mi yapmamız gerekiyor acaba artık?
Yo. Ya yapma. Saçıma değecek.
De ne olur ki değilse.
Saçma yapışır.
Kel mi olursun?
Ya.
Kendine bak önce. Bana bir de kel diyor. Deme bana kel ya.
Kelleticiyi getir hemen.
Ben getireyim mi kafana?
Getir.
Getiririm ha. Deneyim mi?
Ben kel miyim? Kel miyim abi?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Ben biliyorum ama uçuyor.
Bence sen bu işi bilmiyorsun. Sen bu işi biliyorsan da ben bir şey bilmiyorum ha.
İnşallah olur.
Arkadaşlar almamız gerekiyor mu elimize? Borak sürün diyor. Oğlum sen borak sürmedin mi hiç?
Sürdüm.
Az az az. Çok mu sürdün lan?
Mavi benim olsun ama ben mavi renk seviyorum.
Arkadaşlar bunu elimizle alsak nasıl olur? Hadi bismillah.
Bismillah. Ne yapıyorsun?
Yanlış mı yaptık?
Sen ne yapıyorsun?
Iy. Borak sür, borak sür.
Bırak.
Elime. Tamam. İyi de biz bunu yapamayacağız bence ya.
Yapacağız bence. Dua et yeterli.
Hayır bunu böyle mi yapmam gerekiyor? Böyle böyle sıkmam mı gerekiyor? E sen de yap, sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Bırak. Ben yaptım aslında çoğunu. Ben olmasaydım önceden rengi başlatacaktım.
Tamam. Çamaşır yıkar gibi böyle. Oğlum elim elim berbat oldu ya.
Ne ya?
<laughs> Gerildim, hadi koy. Şimdi bunu bence elimizle yapmayalım mı ya? Kerem hiç oynamıyorsun sen bununla ya.
Sen vermiyorsun ki.
Al. Al. Orada değil, şurada oyna.
Ver toparlayayım işte.
Ha böyle mi?
Toparlandı. Aa, aa oldu bu çok pofuduk. Sen bunu al oyna.
Oha yaptık lan şaka maka. Hem de tam ayarında, tam kıvamında değil mi?
Aa, azıcık da ben oynayayım. Ablam bir de dokun.
Gel ablam dokun gel. Kerem'in ablası da dokunuyor şu anda. Olmuş mu?
Hepsinden daha pofuduk, evet.
Oha.
Çok güzel oldu.
Bu benim.
Tamam o senin.
Helal. Şimdi şey demedin, hayır bu benim falan diyeceğimi zannetmiştim de. Arkadaşlar Kerem Ali çok güzel bir çiğ köfte yaptı bize. Şimdi bunu afiyetle yiyoruz.
Ye istersen. Vallahi ben karışmam.
Sen ye lan.
Ben karışmam.
Sen ye lan. Ye lan.
Yemeyeceğim ben, yemeyeceğim.
Bak bak şova bak şova, yapabilir misin aynısını?
Hayır.
Bak bir.
Aa! Bir ver.
Pislendi ya.
Bir de Ozan abi yapışmıyor.
Ya sen yaptın ama. Sen yaptın, ben bir şey yapmadım.
Bunu tavana atsan ne olur mesela?
Yapışır, ne yapıyorsun?
Şu hareketi yapabilir misin bak? Seriliğe bak.
Yaparım, yaparım. Yaparım ben.
Yapma.
Ha şöyle mi?
Yapma be. Arkadaşlar slime'ımızı yaptık. Benim için güzel bir deneyimdi. Kerem sağ olsun.
Ben olmasaydım yapar mıydın sen?
Yapabilirdim ya.
Yapardın ama önce hangisi dökülecek diye hatırlamam.
Ben önce bunu dökerdim. Sonra bunu dökerdim. Sonra bunu.
Ne olur.
Başarılı bir deneyim. Yani Kerem şu an istese tek başına slime yap.
Yapar.
Tamam hadi kapat videoyu. Teşekkür et herkese.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hiç olmadı bence.
Kapat.
Sen mi kapatıyorsun?